Selamlar, Brotato'nun yeni bölümündeyiz. Bu bölümde sonunda oynuyoruz. Kimle? Mazoşist patatesle, hatırlıyorsunuz bunu altı yedi bölüm önce açmıştık. Hemen bakalım özelliklerimize. Hasar alırsak hücum bitene kadar yüzde beş hasar sağlıyor bize. on maksimum sağlığımız var, yirmi sağlık yenilememiz var, sekiz zırhımız var ama tabii ki hasar eksi yüzde yüz başlıyor. Çünkü hasar aldıkça güçleniyoruz Mazoşist patates olduğu için. Şöyle bir strateji yapacağız. Zırha gideceğiz, sağlık yenilemeye gideceğiz. Bir de can çalma alabiliriz elimize silaha göre. Saldırı hızı falan derken. Şimdi silah, hangi silahla oynayacağız? Onu düşünüyorum. Ee, şunu alabiliriz. Hücum sırasında bu silahla öldürdüğümüz her yirmi düşman için yüzde bir hasar sağlayacağız. altı tane bu silahtan dizersek güzel olabilir. beşinci seviye zorluk, hadi bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi bir vuruyoruz. Hasar alıyoruz. Bakın hemen altmışa indi. Gördüğünüz gibi hasar aldıkça güç. Mazoşist patates. Bazı insanlar vardır böyle. Mazoşist insanlar. Bu da mazoşist patates. Acı çekmekten zevk alan insanlar var yani, biliyorum. Şimdik. Tabii ki sağlık yenileme. Hemen biraz sağlık yemeğini dol-, sağlık yenilemeyi dolduralım. Bunu alabiliriz, yenileriz. Bunu alırız. Bir de bunu alırız. Ya da şansı eksiye sokmayacağım ya. Almıyorum onu. Şimdi başlarda hemen doluyor E P'miz tabii ki. Biraz saldırı hızı kasabilirim şu an. O geldi aklıma. Ama eşyalarla bulsak daha mantıklı gibi. Bakayım hasar yetmiş altıya çıktı, bakın görüyorsunuz. Eksi yüzde yüzdü. Peki bunun hasarını eksiden çıkarıp sıfırlasak sonra nasıl olur acaba? Bilmiyorum, deneyeceğiz. Sağlık yenileme veriyorum yine. Baltayı aldık. Bak. yirmi mezi sağlık ama can çalma. Can çalma almayı düşünüyorum ben buna ya. Dolayısıyla bir yakın saldırı hasarı üç kritik. O alınabilir aslında. Kritik alalım ya. Kritik de lazım. üç baltamız oldu. Hasar alıyoruz ama önemli değil. Hemen doldururuz. Bakın hemen doluyor. Sağlık yenileme var ya. Bir iki tane hüzünlü domates çıksa o kadar güzel olur ki buna. Güzel ha, eğlenceli patates. Çok yavaş saldırıyoruz ya. Biraz daha hızlı olmamız lazım. Buna kaçırma almaya gerek yok ya. Şimdi. Sağlık yenileme. Yine sağlık yenileme yapalım. İki yakın saldırı hasarı. Yenileyelim. Bunu alalım ya. yirmi T P. Önemli bu. Şöyle yapalım. Oo, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Üçünü de istiyorum. Dördüncü hücum. Güzel.
Oo. Bir anda gitmeyelim hocam. Aman ha. Serseriler, bu büyücüler tehlikeli. Bunları kıralım. Harika. Süper. Geldi bir sandık. Abi çok iyi. İçinden geçmek çok güzel ya. Tanklamak çok eğlenceli oluyor. Ufaktan can çalmaya da gidiyorum. Çok güzel oldu. Şunu alabiliriz. beş max sağlık. O da alınabilir aslında. Can çalma iki mi? Tamam. Can çalma, saldırı hızı, defans. Haydi bakalım. Şimdi ileride biraz şey olacak ya bu. Hasarımız da gitgide artınca hızlı hızlı keseceğiz zaten. iki level almamız önemli bizim için. Bu hani daha fazla canavar geliyor ya. E, o eşyalar var ya. Fare eşyası vardı bir tane, hatırlıyorsunuz, mor. Onu falan almamız lazım. Güzel. iki level alıyoruz. Çok önemli bu. Zırh verelim biraz da. Şans alacağım. on beş şans. Az değil. Güzel. Yenileyelim. Can çalma alırız. Yenilemeye gerek yok tekrar. altıncı hücumdayız. Çok iyi. altı tane baltamız var. Bir tanesi mavi. Can çalma kaç oldu? dört mü oldu? Güzel. Güzel güzel güzel. Biraz nefes almamız lazım. Güzel. Biraz defansımız azaldı ya. Ya da bu benim kaçınmam kaç? Nasıl, nasıl otuz benim kaçınmam ya? Sebep? Niye otuz kaçınma var bende? Harika harika harika. Gelin yavrularım, daha kalabalık gelin. iki level alamadık bu sefer. iki level alamadık. Can çalma. Şunu da alırız. üç sağlık yenileme. Alalım. Bir zırh. Hmm, alınır mı? Alınır. Alınır bu arada. Zırh dört. Onun hasarı yüzde elli falan kesmemiz lazım ya. Çok net kesmemiz lazım yüzde elli falan. Bir anda ölmeyelim ha. Gaza gelip.
Hop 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 hop. Bir nefes alayım bir dakika. Oğlum örümcek örümcek. Gelin lan buraya serseriler. Bak hasarı verdiğimde nasıl kaçıyorlar görüyor musun? Güzel. iki level aldık. Harika. Bir yakın saldırı alırız. Saldırı hızı alacağım. Hasar yetmiş sekiz. üç zırh alacağım. Bir zırh da böyle gelir. Mükemmel olur. Daha fazla ağaç çıksın abi. Bunu da alalım. Bir yakın saldırı üç kritik. Bunu da alalım. Güzel yani. Eksi bir sağla. İyi gibi şu an. Bana başta hemen hasar vermeleri lazım biliyor musun? Çok hızlı bir şekilde. Ki ben bunlara tek atayım. Bir tane kanat çıksa güzel olur ha. Biraz hızlansak. Biraz nefes alalım. Güzel. Daha fazla aç. Bakayım kaç oldu hasar şu an? kırk dokuz. Ağzınızı burnunuzu kırdım şimdi. Güzel iki kutu çıktı ha. Şanslı patates oynuyoruz sanki. Bir ağaç daha vardı ama neyse. üç kutu. dört kaşıma dört toplama. Geri dönüştür. Alırım. Alırım. Hasar mı alsak acaba? Hadi hasar alalım. yüzde sekiz hasar. Alalım bunu. Kaç? dokuzuncu hücum. Gelsin baba. Gelsin, o da gelsin. Bunu alabiliriz. Şu ikisini alalım. Bir zırh, bir mühendis, üç sağlık yenileme. Onu al- alalım şunu da ya. Abi özel canavarlar ölmeyiz inşallah. Oğlum ne oluyor? Var ya az daha ölüyorduk biliyor musun? Riskliydi riskliydi ama yüzde sekiz de az değil şimdi hasar. O eşya çok önemli bu çar için. Güzel. İyi tanklıyoruz ama biraz daha defans lazım bize ya. Armor lazım biraz arkadaşlar. Tam mazoşist bir patatesiz biz şu an. İki level'ı almışız bile. Harika.
Daha kalabalık gelin yavrularım. Besleyin bu patatesi. üç level mı aldım? Sen şoka yapıyorsun. Daha kalabalık, daha kalabalık. Vallahi aldık üç level. Of, iki zırh, altı altı kaçınma. iki zırh için alacağım bunu. beş olasılıkla malzemeler iki katına çıkarılıyor. üç sağlık yenileme. üç can çalma. dört sağlık yenileme. Zırh kaç? dokuz mu? Okey, sorun değil. Şöyle yapalım. Can çalma yüzüne alamıyorum onu ya. Bir daha yenileyelim. yirmi T P. otuz şans. Alalım mı otuz şansı? iki yakın saldırı hasarını düşürüyor ama. otuz şans az değil ya. Alalım arkadaşlar, deneyelim. Şans önemli. onuncu level'dayız. Bakalım elite geçebilecek miyiz? Herhalde geçeriz ya üstün yeteneklerimizle. Hasar kaça düşüyor? yirmiye düştü. Çok iyi. Çok iyi. Fevkalade oldu şu an. Sadece zamana yaymamız lazım. Çünkü zaman geçtikçe güçleniyoruz ya. Biraz hasar alıp iyice kaçmamız lazım. Kutu taşıyanı yakalayalım hemen. Güzel. İyi ya. bir iki level almamız çok iyi yani. ikiyi zorladık şu an. Tam iki aldık. Tavus kuşu olacaktı şimdi var ya. Ah, bir tavus kuşu olacak. yirmi toplama menzili on kat top. E, artı on toplama. Geri dönüştürelim. iki can çalma alırım. Çok güzel eşya. Saldırı hasarı hızlı alalım. kırk beş olsun. Ee, hadi can çalma verelim. on sağlık. Abi sen neler diyorsun? Hemen aldım. üç zırh beş maksimum. Hemen aldım. Hemen aldım. Hemen. Bunu da kilitleriz. Şimdi. Ee, girelim. Şefim mi geldi? Aha, en uyuz olduğum geldi. En uyuz olduğum geldi arkadaşlar. Hemen bitirmemiz lazım ya. Bak çıktı bir tanesi oradan, gördün mü? Biraz toparlayayım, alacağım onu, merak etmeyin. Alamıyorum.
Şuna biraz vurabilir miyim acaba? Gel lan buraya, kaçma serseri. Oğlum ben elitlere yüzde elli hasar vermiyor muyum? on yedi saniyemiz var. on bir saniyemiz var. Öldü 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 değil mi? Bari ölmedi sandım biliyor musun? otuz ulan. Bunu aldık, yine aynısı geldi. Neyse alalım. on beş max sağlık, saniyede dört. Oh. Bir dakika. Sağlık her sıfır nokta iki saniyede bir yenilenir. Aa. Alamayız onu. Alamayız abi. Ya da buna gidip full defansa da gidebiliriz. Yok ya, almayacağım. Olmaz ya, alamayız. Çünkü daha sağlık yenileyen şeyler toplayacağız biliyor musun? Şunu alırız. Heh bak şu işte. beş can çalma on düşman. Gelsin baba. Onu da aldık mı? Can çalma bayağı iyi olacak. Güzel. Devam. kırk yedi H P'miz var. Şansımız kaç şu an? kırk beş şans var. Güzel. Can çalmayı da iyice abartalım da. Daha bize bir şey yapamaz bunlar o saatten sonra. Güzel. Bir de kalabalık gelsinler ki iyice kafalarına vurayım böyle. Baltayla. Silahları hemen renklendirmemiz lazım. Oh oh oh. Gelin yavrularım, gelin yavrularım. Bir tavus kuşu çıksa var ya, efsane olurmuş ha. Güzel. Hasar kaç? yüz altmış yedi olmuş hasar. on saldırı hızı, beş kritik, on beş menzil. on saldırı hızı, beş kritik alacağım ya. Mecburen alacağız arkadaşlar. Bunu alıyorum. sekiz hasar, beş maksimum sağlık. Her kalıcı yüz, eksi yüzde bir hız için artı iki sağlık yenileme sağlar. Hızımız eksi on. Oo. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu alırız abi. Bunu alalım be. Şimdi beş max art-, artacak sağlığımız. Eksi bir hız için artı iki sağlık verecek. Artı yirmi iki veriyor zaten şu an. Eksi yüz on beş alınır bu. Hareket edemeyeceğiz ama tanklayacağız.
Tanklarız herhalde ya. Neyse deneyelim. YOLO abi. Sağlık yenileme aşırı artacak ama. Defans kaç şu an bizim? on üç. Hmm. Sırf defans gireriz. Perklerden. Alırız ya. Güzel. Sağlık yenilemeyle işimiz bitiyor ondan sonra. Güzel. iki iki buçuk level, iki buçuk level falan almam lazım ya. Büyükler değil de küçüklerin gelmesi lazım. Güzel. Hadi biraz daha. Anca bu kadar. Defans defans. Defans gelecek mi bugün acaba? Neyse mecburen vereceğiz. Bak burada defansı bulmamız lazım. Güzel. Alıyorum. Artı sekiz sağlık. Tamam bunu alırım. üç max sağlık, sıradaki hücum. Aa, çok yok yok. Çok riskli olur çünkü elit geliyor şu an. Abi hareket edemiyorum. Sen şaka yapıyorsun. Oğlum hareket etmiyor Çar. Öldüremeyeceğiz bunu galiba ya. Allah kahretsin. Ortalık karıştı şu an, saçma sapan bir şey oldu arkadaşlar. Biraz nefes almam lazım. Ölür ölür ölür. Öldü öldü öldü. Son anda öldü var ya. Level alamadım. Yemin ediyorum sağlığım yüzde elliden az ise al abi. Silahları güçlendirmemiz lazım ya. O kalsın yine. Silahları güçlendirmemiz lazım. Hareketimiz kaç şu an? Eksi yirmi altı. Sağlık yenileme yüz on dört arkadaşlar. İnanılmaz. <laughs> Şuraya bakar mısın ya? Hareket edemiyorum ama çok komik. Acayip eğlenceli bir şey oldu. Güzel. Çok defans kasmamız lazım ya. Bir de şey gelse nasıl olurdu? O hani sürekli sağlığımız artıyor ya malzeme toplayınca.
Gelin gelin kaçmayın. Lazımsınız. Güzel güzel güzel. iki level aldık. Küçükler geldikçe rahatız ya. Şu malzeme taşıyanı da aldık. Güzel. iki buçuk neredeyse. Artı sekiz maksimum sağlık. Gerek yok. beş kritik, beş kaçınma alalım. Defans lazım arkadaşlar. Kahretsin ki gelmiyor defansta. Heh, geldi. yirmi şans alalım mı? Gerek yok ya. Artı altı maksimum sağlık, iki sağlık yenileme. Gerek yok ya. Silahlara konsantre olmamız. on altı. Silahlara konsantre olmamız lazım. Güzel, morları koyduk en azından. Hasar kaç oldu şu an bizim? Burada fazla kasamayacağız gibi level ya. Bunlar pushluyor, pushlamıyor ya bize. Onlar herhalde diğerlerini bufflıyorlar galiba. Bak. Şeyleri bufflıyor namussuzlar. Gerçi bufflasa da fark etmiyor ya. Her türlü öldüremez bunlar da beni. Kralı gelsin yani. Anında yenileniyor baksana ya. Sülalesini de bufflasa. Bakalım son elitten de güzel bir şeyler bulursak çok güzel olacak. dört yüz otuz altı. iki zırh verdim. on şans alalım. iki can çalma, iki sağlık yenileme. Hücum sonunda ek olarak yüzde sekiz artar. on yedinci level'a gelmişiz ya. Tamam. yüz elli para kalsın. Hasar yüz sekiz ile başlıyoruz şu an. Bakın bunlar fazla vuruyor. Çok fazla vuruyor bunlar. Jilet ya bunlar. Balbazar jilet yaprak saldırısı. Sağlık yenileme yüz on dokuz abi. Vursa ne olacak? Sırf defans, sırf has şey yapmamız lazım. Hasar kesmemiz lazım şu an.
İyi vuruyorlar. Güzel. Kafi. beş yüz çok iyi. Herhalde. Ne? Bunu alamayız abi ya. Çok riskli olur. Ee, abi elli Allah kahretsin ya. on beş max sağlık. Neden olmasın? üç yakın saldırı hasarı, beş maksimum sağlık. Ee, balta almamız lazım ya. Baltadan bulmamız. on sekiz elitteyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, şefim gelmiş. Şefimi hallederiz ya. Diğerleri ağzımızı burnumuzu kırmazsa. Oğlum göremiyorum kendimi. Öldü öldü. Tanklıyoruz abi. Şefim ne çektirmiştin bana ya geçen bölümlerde. Ha, şimdi gelebilirsiniz bakalım. Bakalım ne düşecek şimdi şefimden. O zırh veren şey dış iskelet çıksa manyak olur. Alalım. Evet. yirmi beş zırh, yüz altmış üç daha az hasar alıyoruz. Süper. Bir zırh da buradan. Şunu da alırız. on dokuzuncu hücum. yirmi altı oldu. doksan sekiz sağlığımız olmuş. <laughs> İnanılmaz. Gelin gelin gelin. Çok sağlam vermeleri lazım şu an parayı bana bunların. Dans ede de alacağız bir şekilde. Çok güçlüymüş ha bu patatesler. Baksana tanklıyorsun. dört yüz. Çok yoğun geliyorlar. İyi para kastık.
Güzel. altı yüze gittik ha. Çok iyi. altı yüz elli para. Harika. Abi on beş yakın saldırı hasarı, iki sağlık yenileme. İnanılmaz. İnanılmaz. Tam ihtiyacımız olan şey. İyi ki de zırh alırız buradan. Şimdi bunu alalım. Yenileyelim. Bir daha yenileyelim. Bir daha yenileyelim. Bir daha yenileyelim. Hmm. Tamam. yirminci hücum arkadaşlar. yüz on sekiz sağlık yenileme. yirmi dokuz can çalmamız var. Hasarımız yüzde iki yüz daha fazla. Yakın saldırı hasarı yirmi. Saldırı hızımız yetmiş. Kritik on bir. yirmi dokuz zırhı var. altmış altı daha az hasar alıyoruz. yüzde elli de kaçınma var. Hızımız eksi yirmi üç ama sıkıntı değil. Hadi bakalım. Her türlü aldık bunları ya. Biraz vursunlar bana. Kaçınma da elli ya, sürekli vuramıyorlar zaten. Aga çok ez oldu bu ya. Nasıl bir patates abi bu? Şuraya bak. <laughs> Boss kaçıyor ya benden. Mazoşistle bir koşu tamamlandı diyor. Kolaydı. Ne geldi? Dikenli kalkan. Oo. Yeni silah açıldı arkadaşlar. yüz on beş hasar, kritik yüzde iki. Bunun eşyası. Devam edeceğiz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz patates. dokuz patatesle beşinci seviye tamamladık. Daha açılmayan patatesler var. üç, dört tane. dört tane de açılmayan patates var. Bakalım. Göreceğiz. Diğer patateslerle de bitireceğiz arkadaşlar. Güzel gidiyor. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde bana çok destek vermiş oluyorsunuz çünkü. Çok teşekkürler. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.